İlk kayınvalidem Ramise Sultanım olsun.
Bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Keyfin iyi mi?
Keyfim iyiydi. Kar nelerle karşılaşacağım onu bilmiyorum.
Bence fena değil.
<laughs>
Aç bak bakalım.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Nursel Hanım, bu tabaktan e, ben güzel bir lezzet aldım. İç harcı falan güzel özleşmiş birbirleriyle. Hani kuş üzümü, inciri, bademi. Bademi de hani böyle ağızda tıkır tıkır yapmadı. Yani oturtmuş güzel, pilavı da güzel.
Tavuğu.
Tavuğu da pişmiş. Ben lezzeti iyi, yani lezzet aldım.
Burada pilav yapmak bence çok kolay değil. Pilavın hakkını vermiş mi?
Evet, evet vermiş. Pilav güzel.
Afiyet olsun. İkinci tabağın.
Nursel Hanım, ilk tabaktan aldığım lezzeti bu tabaktan alamadım. Tavuğu da tam pişmemiş. Biraz e, daha pişmesi gerekiyordu. Bütünüyle tavuğu tam pişmemiş. Lezzet de alamadım. Aradığım lezzeti de alamadım.
Hmm.
Yani e, sıraya geçeceğim. Pek tıkırlık var, evet.
Pilavda da tıkırlık var mı? Beğenmedin.
Yani pek beğenmedim açıkçası.
Üçüncü tabağın.
Bunun da lezzetli. Lezzet aldım bundan. Yani birbirine özleşmiş güzel böyle. Hatta bununla tarçın kokusu daha bir buram buram geldi bana.
Hmm.
Evet. Yani bunda tarçın kokusunu daha böyle bir yoğun aldım. Kuş üzümünün tadını aldım. E, diğer malzemelerin tadını aldım. Yani lezzetli geldi ama pilavı için bir tık daha pişirseydi daha mutlu olurdum diye düşünüyorum.
Pilav sınıfta kaldı yoksa beğenmiştin.
Pilav, evet. Evet, beğendim.
Son tabağın.
Nursel Hanım, bunun pilavını hiç beğenmedim.
Anladım suratından.
Hiç beğenmedim gerçekten. Pilavı çok kuru, çok tıkır tıkır. Ee, tavuğu da çok fazla beğenmedim.
Neyini beğenmedin?
Ee, tavuğu biraz pişmemiş.
Pişmemiş mi?
Evet, biraz sert. Özleşmesi güzel ama bir tık daha pişebilirmiş tavuğu.
Zaten tam olarak pişirse lezzetini de alacaktır muhtemelen.
Evet.
Şekerim, haftanın dördüncü, ay haftanın tam ortasındayız.
Aynen valla. Aynen.
Şovunu yapman lazım artık.
Of.
Yap bakalım şovunu.
Zaten en fazla beğendiğim tabak oydu. Birinci tabaktı.
Peki, alayım puanını.
Yani onu beğendim, pilavını da beğendim. Ben ona beş vereceğim Nursel Hanım.
Birinci tabak beş puan.
Bir, bir, dört, dört, bir.
Üçüncü tabak bir puan. Dördüncü tabak bir puan. İkinci tabak.
Ay ikinci tabakta üç olsun Nursel Hanım. Çok fazla da vermeyeceğim.
İkinci tabakta üç puan.
En beğendiğim tabak o.
Dün zaten ne yaptın belli değil. Dün ortalığı karıştırdı hatırlarsanız kayınvalidemiz. Gerçekten de çeyreği Yeşim'e sen takmış olabilirsin dün.
Değil mi?
İki tane birimiz var. Hemen bir tanesiyle başlayalım. Düşük kullandın. Bakalım o düşük kullandıklarından mı çıkacak gelinin? İki tane birden bir tanesi kayınvalidemizden hangi geline armağan geliyor? Hiç beğenmedim bu tabağı. Değil mi?
Beğenmedim.
Beğenmedik.
Beğenmedim.
Aç da görelim kiminkini beğenmemişsin. Tuğba.
Zaten senden beş beklemiyorum ki. Demek ki bugün öğrendim. Tabağım güzel olmuş. Çünkü dün dört verdin. Demek ki benim tabağım... Ben şöyle. Sen bir verdiğinde ben tabağımın iyi olduğunu anlıyorum. Sen bana beş verdiğinde diyorum ki ha tamam. Ben bugün yapamamışım. Ee, şöyle üçüncü tabak en çok beğendiğin tabakta döndün ona bir verdin. Zaten senin işte burada yaptığın yorumlarla verdiğin puanların birbirine uymadığını gördük. Herkes de gördü. Yani senin verdiğin puanlar beni gram enterese etmiyor. Üç verdiğin tabağa da demediğini bırakmadın. Ne tavuğu çiğ çiğliğinden ne pilavının olmayışından döndün üç verdin.
Ama ben bu ben bu tabağın hiçbirini beğenmedim.
Ya bir bakayım şunun.
Gel bak. Zaten pilav, pilavı zaten tıkır tıkır.
Nasıl çiğ?
Çok kuru.
Hayır, benim pilav, benim pilavım çok güzeldir.
Çok kuru.
Hayır.
Çok kuru.
Kuru değil, ona tane tane diyorlar Türkçe'de.
Kuru.
Kuru demiyorlar. Tavuk nasıl çiğ olur? Bu kadar küçük bir tavuk. Hem haşlanıp hem kızartılarak pişirilen bir tavuk nasıl şey olabilir?
Bak bir tane aldım zaten çiğ geldi. Emin olmak için bir tane daha aldım.
İmkansız ya. İmkansız. Rengi biraz beyaz.
Lezzet alamadım.
Hayır, rengi beyaz diye şey yapıyorsunuz.
Lezzet alamadım.
Hemen çiğ damgasını yapıştırıyorsunuz. İlla size kızartacağım. Kızartınca da çok kızartmış diyorsunuz. Vallahi yoruldum senden ya.
Çok kızarınca yanık diyorlar.
Yanık diyorlar.
Direkt yanık yani.
Ama bugün de ne olduysa buradan gördüğüm kadarıyla yanık bir tabağa beş verdi mesela.
Fark eder mi?
Kapkara bir tabağa beş verdin.
Nerede kapkara tavuk?
Ben görüyorum. Geldim yanına.
Ben onunla lezzet aldım dedim. İç malzemesi o kadar yoğun ki.
Lezzet al. Ciddi söylüyorum, profesyonel bir tıraşçısınız.
Evet, iyiyi bulup bir veriyorsunuz. Gerçekten.
Hala dönüp dolanıp e, benim aşçılığım, aştıraşçılığa mı geliyorum?
İyisin diyorum, iyisin diyorum. Kötüsün demiyorum.
Biz onları konuşmaya gelmedik.
İyisin. Ben konuşurum.
Ben lezzet aldım, tabağa beş verdim.
Hayır, ben konuşurum. Sen benim olmuş tabağıma bir verirsen ben konuşurum. Benim çenem durmaz.
Tuğba hak ettin de aldın işte, daha ne? Ya resmen pirinci, pirinci kuru yapmışsın.
Ay prenses konuştu ya.
Daha bir pilav yapmayı bilmiyorsun ya.
Hadi seni oyun parkına alalım arkadaşım. Git bir oyna, rahatla gel.
Daha pilav yapmayı... Bence sen pilav yapmayı bilmiyorsan seni oyun parkına alalım.
Yani gereksiz, yani böyle bir puanlama yok.
Ne yapayım Tuğba?
Hadi bana beğenmedin bir verdin, tamam.
Beğenmedim, ne yapayım beğenmedim.
Beni beğenmedin. Üçü de beğenmedin mi, ona da bir verdin.
Hiçbirini beğenmedim. Ben dördüncü tabağın hiçbir şeyini beğenmedim.
Tamam. Üçü, üçe dedin ki çok güzel dedin.
Beğenmedim dedim.
Pilavı da güzel. Neden bir verdin? Çünkü gelinim beceriksiz.
Gelinim beceriklidir benim.
Evet şekerim doğru söylüyor. Ben de çok tereddütteyim. Çünkü bence sen, dur bakayım, şunu beğenmiştin.
En çok onu beğendim.
Hı? Unuttun. Bununla bunu karıştırdın bence.
Hmm, olabilir, olabilir.
Şunu açalım. İnan ki karıştırdı bak. Yoksa bunun çok lezzet almıştın tavuğundan.
Evet, karıştı.
Karıştırmadı, profesyonel.
Üç puan. Haftanın ortası gibi. Ne öldürür ne güldürür. Bakalım kime gitti? Burada şanslı bir gelinimiz var. Herkes kısmetini yiyor. Hazır mısın?
Hazırız.
Aç görelim kime vermişsin. Özlem. Vay.
Yani anne neyini beğenmedin?
Ben Özlem'in şanslı olduğunu düşünmüyorum. Kasıtlı olarak o tabağa üç verildi.
Ya nereden kasıtlı
Hayır, karıştırdım.
Katılıyorum.
ya? Tabağın altını mı görüyor?
Yorumları karıştırdım, evet.
Hadi canım.
Evet, üçün karıştırdım.
Yani neyini beğenmedin? Üç nedir ya? Neyini be... Pişmemiş mi tavuklar? Tavuklar pişmemiş mi?
Yani.
Evet.
Pilav diri mi kalmış? Ne olmuş?
Yani.
Evet.
Üç ne? Biz, ya biz buraya bilezik almaya geldik.
Yapsaydınız.
Yaptım zaten.
Özlem sen sevin üç aldığına bence şu an.
Ya bir susar mısın?
Bence sevinmelisin.
Bir susar mısın? Neyini beğenmiyorsun? Neyi, bana ne olduğunu söyle ya. Bir çok merak ediyorum ya. Tavuk mu pişmemiş?
Gel. Gel, evet.
Tavuk mu pişmemiş? Pirinç mi pişmemiş?
Evet, lezzet alamadım.
Ne pişmemiş?
Tad alamadım ve yorumları karıştırdım hakikaten.
Ha, prenses sinirlendi.
Bak kuru kalmış senin de tavukların.
Ya nasıl kuru kalmış ya?
Bak.
Nasıl kuru kalmış ya?
Bak.
Bunlar ne? Pirince bakar mısın? Ne kadar tane tane olmuş. Nasıl üç verirsin ya? Ya nasıl üç verirsin ya? Neyden puan kırdığını bilmiyorsun. Neyden kırdığını bilmiyorsun daha.
Ne yapayım, karıştırdım, ne yapayım ya, ne yapayım?
Karıştırmayacaksın işte. Karıştırmayacaksın.
Karıştırarak üç verdim, bir verecektin. Neyi karıştırdığınla savunma yapıyorsun? Ay ben aklımı kaybedeceğim burada ya bunlarla.
Kaybetme aklını.
Kafanı vermiyorsun anne, vermiyorsun kafanı. Biz buraya bilezikleri almaya geldik. Şu Tuğba Naz'la laf veriyorsun ya.
Veririm.
Tuğba Naz'la laf veriyorsun.
Beşlik tabağa gittin üç verdin. Bir puan, iki puana elenirsek ben o zaman soracağım sana. Akşam tavukları ben yedireceğim sana.
Amin.
Sen şimdi beğendiğin tabağa bir puan vermiş oldun ya. Nasıl olacak böyle?
Üçün hakkı yendi ha. Bağıra bağıra üçün hakkı gitti. En çok o tabağı beğendi.
Gitti, evet.
Canım ne yapayım, hata yaptım. Bir tek ben yapmıyorum ki burada hata oldu.
E yapmıyorsun da orada dört tane tabak tatıyor- tadıyorsun.
Ne yapabilirim?
En azından aklında tut ya yorumlarını.
Ya Sayın Ramise Öksüz Hanım. Gerçekten ben burada kayınvalidemin puanlarını artık hani kestiremiyordum.
Ay şimdi.
Yerine siz geldiniz. Ben üç gündür sizinle burada yarışıyorum. Üç gündür sizin neye göre puan verdiğinizi çözmeye çalışıyorum.
Anlayamazsın.
Anlamaya çalışıyorum.
Ben
Bir unuttum, bir öyle yaptım, böyle yaptım. Ya burayı ciddiye mi almıyorsunuz?
Hayır, ciddiye alıyoruz. Ya ciddiye almasak niye gelelim buraya?
Çok rahatsınız yani.
Hayır bak ciddiye alma değil. Bak Gönül annem burada ne kadar yarıştı. Beyhan teyze. Şimdi seni kayınvaliden yeni ama güzele veriyor farkındayım. Ama hiçbiri bir Ramise abla olamaz.
İyi oluyor.
Tatlım, tatlım, tatlım. Gelinimize üç vermişiz yanlışlıkla manlışlıkla. He?
Vermişiz.
İyi olmuş vallahi, bir de alabilirdi yani bu durumda.
Ama ne yapayım Nursel Hanım, en beğendiğim tabak bu.
Hazırsan,
Yapacak bir şey yok. Beğendiğimi ver.
onu demiyorum ben.
Ha evet.
Yanlışlıkla diyorum üç verdin. Şimdi burada bir beş puanımız var. O da rakibe hediye geliyor ama hangi rakibe? Şu bir alan gelin otursun ağlasın. Vallahi resmen yeridir çünkü üç puan ellerinin arasından kaymış bulunuyor bu zavallı gelinin. O gelin ya Gizem ya Yeşim. Hazırsan aç görelim hediyeni. Yeşim! Gizem de derdine yansın.